Safra kesesi sindirim sistemimizin bir parçası. Karın içerisinde, karaciğerin altında, armut şeklinde içi boş, safra dolu bir organ. İçindeki safrayı kasılarak bağırsaklara boşaltan, yağlı gıdaların sindirimine yardımcı olan bir organ. Hastalıkları, içinin taşı, iltihabı, çamurlaşması safra kesesi hastalıklarının ana konuları, hastaların bize ana geliş sebepleri. Bize en sık hastalarımızın safra kesesi şikayetine başvurmaları, safra kesesinde taş olması, safra taşı, bizim kolelitiyazis dediğimiz hastalık durumudur. Safra taşı nasıl oluşur? Pek çok hastamız bize soruyor. Bu taş nasıl oldu? Nereden çıktı? Bende daha önce var mıydı? Kısaca bundan da bahsetmek istersek, safra taşı uzun yıllara dayanan bir oluşum sürecinde meydana geliyor. Bazı hastalıklarda hastalığın oluşmasının yatkınlığı dediğimiz durumlar var. Mesela safra taşı ile ilgili bahsedersek, lipid yüksekliği, aşırı yağlı hastalarda genetik olarak bazı hastalıklarla birlikte mesela diyabet gibi hastalığı olanlarda safra taşları daha sık görülüyor. Şişman hastalarda, obezite dediğimiz durumlarda safra taşları daha sık görülüyor. Hastalarımızın pek çoğu kadın. Bir oran vermek gerekirse genel toplum içerisinde %15 sıklıkla safra taşı görülüyor. Oldukça sık bir hastalık. Bazı hastalarımız bunu işte hafif bir ağrı, hazımsızlık şikayetleri, zaman zaman karnım ağrıyor diye geçiştiriyor. Fakat belli bir süre sonra bir muayene, bir tetkik sonunda safra taşı olduğu anlaşılıyor. Ve oldukça sık karşılaştığımız, oldukça sık ameliyatını yaptığımız bir hastalık safra taşı, safra taşı hastalıkları veya iltihapları veyahut da bunun doğurduğu durumlar. Hastanın şikayetleri nelerdir? Hastalarımız safra kesesinde taş olup da iltihap yaptığında şiddetli bir ağrı duymaya başlarlar. Bu ağrı hekime hastayı götüren en önemli belirti. Ateş olabilir, iştahsızlık olabilir, bulantı kusma olabilir, karında şişkinlik olabilir. Ağrı özellikle sağ üst kadran dediğimiz karnın üst taraflarında yayılan bir ağrı şekli olabileceği gibi sırta arkaya vuran bir ağrı da olabilir ki bu da çok sık şikayet edilen bir durum. Sırtıma vuran ağrıdan şikayetçiyim diyen pek çok hastada safra kesesi taşla karşılaşıyoruz. Hastalığın ilerlemesiyle birlikte safra kesesi sarılığa bir şekilde yol açabilir. Bunun sebebi de safra kesesi içerisindeki çamurun, ufak taşların kanallara kaçarak safranın akışını engellemesi, kanda safra Miktarının yükselmesiyle birlikte idrarın renginin koyulaşması, göz aklarının sararması, cildin sararması, yani sarılık hastalığı ortaya çıkması, bu ileri bir durum ve ciddi bir durum tabii ki. Bu duruma gelmeden önce teşhisin konması, tedavinin yapılması gerekli. Bir başka korktuğumuz şey hastalığın şikayetleriyle bize gelmelerinde safra kesesi iltihabı çok ilerlerse safra kesesi patlayabiliyor, delinebiliyor, içindeki cerahat, safra karın içerisine yayılıp çok ciddi bir ağrı yapabiliyor. Peritonit dediğimiz ciddi bir duruma yol açabiliyor. Bu durumlara hiçbir şekilde canlarını yakmayan teşhis koyma yöntemlerimiz var. Karın ağrısı gelen her hastamıza muayenemizi yapıyoruz, hikayelerini dinliyoruz. Aklımıza gelecek şeyler muhtemelen bir safra kesesi hadisesi olabilir, bir karın içerisinde ağrı yapacak mideyle ilgili şikayetlere yol açan gastritli, ülserli olabilir, karışan hastalıklardır. Pankreatit dediğimiz bir başka hastalık olabilir. Ayrıca tanıyı nasıl yapıyoruz? Ultrason çok çok kolay. Ultrasonla bütün hastalarımızın şikayet eden, karından ağrısı olan veya bizim safra kesesiyle ilgili problem olduğunu düşündüğümüz her hastamıza yaptığımız çok sıradan bir yöntem. Ultrasonla safra kesesinin içini, kanalların içini, hatta bütün organları gözden geçirmemiz mümkün. Ultrasondan başka safra kesesiyle ilgili tomografi isteyebiliyoruz, MR isteyebiliyoruz ve kesinlikle safra kesesinin özelliğini, hastalığını teşhis etmek bugün çok çok kolay. Kesin sonuçlarla hastamızın cevabını veriyoruz.